Yaşamın Sırları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayınız. Sizlere ATV'de yayınlanan Hercai dizisinin 25. bölüm 1. fragmanını analiz edeceğim. Şimdi geçelim videomuza. İlk bölümden beri Miran ile Reyhan'ın büyük aşklarını ve çektikleri çilelerin ne olduğunu biliyoruz. Fakat aileler arasında yaşanan sıkıntılardan dolayı bir hayli sıkıntılar yaşanmıştı ve geçmiş bölümlerde Miran'ın annesinin neler yaşadığını duyup annesinin zorla evlendirildiğini öğrenmişti. Bunu kabul edemiyor, kabullenemiyordu. Geçelim analizimize. Miran Reyhan'dan boşanmak istemese de o hırsı ile boşanma davası dilekçesini imzaladığını görüyoruz. Lakin bir şey var. Çünkü insan sevdiğinden kolaylıkla vazgeçemez ve boşanacaklarını sanmıyorum. Çünkü Reyhan aşkına sevgisine sahip çıkmak için bu kağıdı ortadan kaldırıp Miran'ın peşinden gideceğini tahmin ediyorum. Miran kaldığı boşlukta ve hırsından dolayı gidecek bir yer bulamadığı için annesinin evine, yani anneannesinin yanına gidiyor ve oradan annesinin resmine bakarak çok yorulduğunu ve bitkin olduğunu videoda görüyoruz. Fakat bir şey var ki her şeyi tekrar yeniden mutlu olacağını tahmin ediyorum. Reyhan da uyurken Miran'ın yanına gelerek onun başını okşayarak ondan vazgeçmediğini gösteriyor. Gelecek fragmanda neler yaşandığını bilemeyiz ama çok özel görüntülerin geleceğini merak konusu. Burası Yaşamın Sırları kanalı. Burada her şeyi bulabilirsiniz.